Valla dört maç on puan. O kötü başlangıç yapan, taraftarını küstüren, şampiyonluktan belki çok erken kopmuş bir takıma geldikten sonra böylesine bir seride dört maçta namağlup devam edip on puan toplamak çok değerli. İşin içine
Hatta Karagümrük maçını da belki kazansaydı.
olabilirdi yani orada da onuachu sadece tek başına mücadele etti gibiydi hücum anlamında ki bugün de de baktığım zaman onuachu haricinde işin ofansif tarafında çok ciddi sıkıntıları olduğunu düşünüyorum. Ee, Deminki cümlemin tamamı, bir de deplasmanda Fenerbahçe galibiyetiyle bunu süslüyorsunuz. Yani bu hakikaten Abdullah Avcı'nın son derece iyi başlangıç yaptığını bize gösteriyor. Ama oyun anlamında ve üretkenlik anlamında skor bir sıfıra gelinceye kadar hala ciddi sıkıntıları var. Üretmekte hala zorlanan bir Trabzonspor takımı var. Bugün için şunu söyleyeyim. Daha önce çok alışık olmadığımız rakibi de kendi ceza alanına çok getiren bir Trabzonspor izledik. Yani yirmi bir kere Konyaspor takımı Trabzon ceza sahası içinde topla buluşmuş. Zaten rakamlara baktığımız zaman gol beklentilerinde Konya'nın gol beklentisi daha fazla Trabzonspor'dan. Dolayısıyla hani oyun için daha çok zamana ihtiyacı var Abdullah Avcı'nın. Bunu söyleyebilirim. İşin özellikle ofansif kısmı, orta sahanın tamamen ideal orta sahaya kavuşması. Mesela bugün Berat etkisiz bir oyun oynadı ki Tugay Hoca maçı izlerken söyledi. Hani herhalde ikinci yarıya Berat'la başlamaz dedi. Çünkü ofansif yönden hakikaten çok sıkıntılı bir kırk beş dakika çıkarttı. Bir Onuachu'nun aşır çektiği ve avuta attığı pozisyon var. Onun haricinde yok. Konya'nın üç tane pozisyonu var ilk devre baktığın zaman. Ama önemli olan bu tip maçları e, tabii ki kazanmak ve yoluna kayıpsız devam edebilmek. Onuachu'yu bugün en iyi yaptığı iş Trabzon'un belki rakip ceza sahası içinde topla çok fazla buluşturmayı başardılar. Yani işin doğru taraflarından bir tanesi oydu. E, Pepe zaman zaman çok iyi işler yaptı ki ilk golün hazırlayıcısı bence Pepe oldu. Ee, onun haricinde Visca geçen haftaki görüntüsünden çok uzak bir e, görüntü çizdi. Abdülkadir'i o gün hocam söyledi zaten. Artı Mehmetcan belki başladığından beri en e, kötü maçlarından bir tanesini oynadı. Çok pozisyon hatası yaptı. E, ciddi şekilde iki beki bugün e, Trabzonspor takımının çok etkili değildi. Ne hücuma destek verebildiler ne de işin ofansif e, defansif tarafında başarılı oldular. Hepsi bir tarafa üç puan başlangıç için onu söyleyeyim. Son derece değerli, son derece kıymetliydi. Abdullah Avcı'nın takımı her zaman olduğu gibi kazanmasını başardı.
Tugay Hocam.
Yani derbi sonrası Trabzonspor'un nasıl bir oyun anlayışıyla karşımıza çıkacağını merak ettiğimiz bir günde elli dokuzuncu dakikaya kadar İlker Hocam'ın söylediği bütün notların hepsine yüzde yüz katılıyorum. Beklerin hücuma etkisi çok fazla yok. Orta sahası problemli. Berat'ın performansı çok etkili olmadığı için tamamıyla hamle kırk beşte geldiğini gördük ki e, görünen oyunda ikinci yarı biraz daha Trabzonspor'un neler istediğini, neleri ta, e, talep ettiğini gördüğümüz oyun içerisinde şu var.
Bakasetas'sız bu takım olmayacak gibi gözüküyor. Çünkü hani geçişlerinde bu, bu köprü oyununu bir şekilde bağlayabilecek yetenek, kalite orada çok fazlasıyla Bakasetas üzerinden okunabilir. Buna Pepe'yi de ekleyebilirim ki Pepe üzerinden bir oyun kurulabilir Trabzonspor adına ama o topu oraya getirmeniz gerekir.
Nasıl buldunuz bugün? İki maçtır on birde başlıyor.
Yani oynadıkça kendini bulacaktır. Yani kalitesi ortada. Çok da fazla ekstra düşünceleri e, şu an itibariyle söylememe gerek yok. Gelmiş olduğu, oynamış olduğu kulüplerdeki etkisi çok fazlasıyla karşımıza çıktığı için yavaş yavaş üstüne koyarak kendini bulacaktır. Zamana ihtiyacı vardır ki sakatlıktan çıkıp da iki maç üst üste hani oynayıp sonrasındaki beklentileri en üst seviyeye çıkarması çok doğru değildir. Ama oyunun kırılma anı ilk yarıda yanlış hatırlamıyorsam ee, Calvo'nun kaçırdığı goldür.
Galiba.
O inanılmazdı hocam.
Yani bomboş kale bana
Ya o hakikaten
Evet. yirmi
kırılma anı,
evet.
sekizinci dakika.
kırılma anı orası gibi gözüküyor. Çünkü orada o golü bulmuş olsa Konyaspor belki oyun daha farklı yerlere gidecektir. Ama derbi sonrası iç saha performansı, dokunuşlar, oyuna müdahaleler Trabzonspor adına kazanılan güzel bir üç puan gibi duruyor aslında.
Bir tane de ikinci yarıda Muriç'in çok enteresan içeri orta yaptı ama e, ya pas verdi.
Hmm, evet. Direkt dibinden e,
Kimsenin dokunamadan topun avuta çıktı.
Direkt dibinde gole gidiyordu az daha top.
Direkt dibinden çıktı, evet.
E, Mehmet Hocam.
dört maç on puan. Ortalama iki. Ee,
iki buçuk.
İki buçuk.
iki buçuk.
İyi ortalama.
Ee, çok ciddi bir ortalama. Hedefe götürür sizi. Ee, bugün itibariyle sıralama üçüncü sıraya geldi Trabzonspor. Tekrar kafasını kaldırdı. Geçen hafta önemliydi Fenerbahçe deplasmanı.
Evet.
Ve ondan sonraki evinizdeki müsabaka e, taçlandırma adına çok ki, e, önemlidir. Konyaspor da bu sene beklentinin çok altında, çok net söyleyeyim ama bugünkü oyununu beğendim. İyi oynadılar, iyi mücadele ettiler.
Evet.
E, fırsatları da yakaladılar ama son vuruşlarda maalesef o e, beceriyi gösteremediler. E, tabii Trabzonspor ilk kırk beş dakika beklentinin altında, üretmekte yine sıkıntı e, yaşadılar. Ki tek pozisyon ilk devre. Şimdi tabii Fenerbahçe maçını hatırlıyorsunuz. E, topu rakibe veren bir Trabzonspor üretmede daha başarılıydı. Bugün biraz daha topla oynamaya çalışıp üretmede bu maalesef bu e, üretkenliği gösteremediler. E, tabii bunda orta saha oyuncuların deplasmanda oynarken Mendy ve Berat'la e, Fenerbahçe'nin orta sahasını etkisiz hale getirmişlerdi. Bugün biraz daha oynamaya meyilli olunca tabii zaman zaman bu performanslar etkileyebiliyor oyuncuları. E, Berat, Berat belki de hocalarımın da söylediği gibi beklentinin altında bir performans. Tabii ikinci yarıya çıkarken Bakasetas'ın oyuna girmesi biraz daha Abdülkadir'in e, ofansif ve Bakasetas'ın ofansif yönleri e, zaman zaman e, Konyaspor'u sıkıntıya soktu. E, elinizde Onuachu gibi bir santrafor varsa e, rakip ceza sahasında onu muhakkak ki topla buluşturmanız lazım. Abdullah Hoca öncesinde ne diyorduk? Trabzonspor Onuachu'yu orada biraz buluşturması gerekir. E, kenarlarda beslemek gerekir ifadesini kullanıyorduk. Bugün itibariyle evet Rakip ceza sahasına hocamın dediği gibi yirmi bir kere girmiş. E, belki e, gol vuruşlarında dediğimiz gibi elinizde usta bir oyuncu varsa muhakkak ki doğru zamanda doğru yerde olabiliyor. E, ilk golde de öyle. Belki e, Calvo'nun orada bir ıskası var topla birlikte rakibe bıraktığı pozisyon var ama, ama orada olabilmek çok önemli.
Doğru.
Çok kıymetli. Orada da o vuruşları yapan bir oyuncusu var.
Hocam mücadelesi de iyi. İkili mücadelesi de iyi. Doğru yerde pozisyon alıyor.
Fiziksel olarak da biraz daha toparladı.
Evet.
Geçen hafta bizi şaşırttı mesela, değil mi? Fenerbahçe maçında bu kadar beklemiyorduk.
Evet.
İnanılmaz bir performans. Üstüne katlayarak sana da programa girmeden önce söylemiştim yani kaç gol oldu diye.
yedi maçta altı gol.
yedi maçta altı gol, ortalaması da iyi gidiyor.
İyi.
Tabii Fener, e, Trabzonspor adına e, her şey olumlu gidiyor gibi görünüyor. Hoca ne düşünebilir?
sekiz maç altı golmüş. Evet.
Hoca ne düşünebilir? Şu milli takım arasına galibiyetle girip en azından bir on beş gün daha gelişim anlamına ona katkı sağlayacaktır. Bence e, doğru bir süreç geçiriyor Trabzonspor Abdullah Hoca ile birlikte. O birliktelik tekrar oldu gibi görünüyor.
Trabzonspor'da Anthony Nwakaeme sesleri geçtiğimiz hafta Fenerbahçe'yi mağlup ederek Kadıköy'de yirmi altı yıl aradan sonra zaferle ayrılan Trabzonspor, kadrosunu güçlendirmek için kolları sıvadı. Fırtına, yılın transfer bombasını patlatmak için çalışmalara başladı. Trendyol Süper Lig'in on birinci hafta karşılaşmasında konuk olduğu Fenerbahçe'yi üç iki mağlup ederek yirmi altı yıl aradan sonra Kadıköy'de zafere ulaşan Trabzonspor, kadrosunu güçlendirmek için kolları sıvadı. Bordo Mavili ekibin, iki bin yirmi iki yılının yaz transfer döneminde yollarını ayırdığı Nijeryalı yıldız futbolcu Anthony Nwakaeme'yi kadrosuna katmak için hamle yapmayı planladığı öne sürüldü. Bordo Mavili ekibin iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki sezonunda elde ettiği şampiyonlukta başrol oynayan yıldız futbolcunun Suudi Arabistan ekibi Al Fahye ile olan sözleşmesi bu sezon sonunda sona erecek. Nijeryalı yıldızın Süper Lig'e geri dönmek için hazırlıklara başladığı iddia edildi. Yıldız futbolcunun Arabistan'dan ayrılarak eski takımı Trabzonspor'a imza atmayı amaçladığı ileri sürüldü. Nijeryalı yıldızın menajerine talimat vererek Trabzonspor'a geri dönmek istediği iddia edildi. otuz dört yaşındaki yıldız futbolcunun Trabzonspor'a geri dönmek istemesi Bordo Mavili taraftarlarda büyük bir heyecan oluşturdu. Yıldız futbolcunun geçtiğimiz günlerde sosyal medya hesabı aracılığıyla Abdullah Avcı için yayınladığı mesaj Trabzonspor'a geri döneceği yolundaki iddiaları da bir hayli güçlendirmişti. Nwakaeme'nin güncel piyasa değeri iki milyon iki yüz bin euro olarak gözüküyor. Mete Kalkavan'ın Trabzonspor sicili kabarık. Arkasındaki güç kim? Trabzonspor'un Fenerbahçe'yi üç iki ile geçtiği mücadelede skandal kararlarıyla gündem olan Mete Kalkavan'ın, bir süre dinlendirilip yeniden sahalara dönecek olması büyük tepki topladı.
Bordo Mavililerin, Trendyol Süper Lig'de on birinci hafta mücadelesinde deplasmanda Fenerbahçe'yi üç iki mağlup ettiği karşılaşmada skandal kararlarıyla tartışma konusu olan V A R hakemi Mete Kalkavan'ın, sezonun ilk yarısına kadar dinlendirilecek olması, ödül gibi ceza şeklinde yorumlanırken, arkasındaki güç kim sorusunu da akıllara getirdi. Onuachu ve Enis Destan'ın iptal olan gollerinde başrolde olan Mete Kalkavan, Tadic'in Mehmet Can Aydın'ın formasını çektiği pozisyona göz yumarak Trabzonspor aleyhindeki penaltıya seyirci kalmıştı. Mete Kalkavan'ın vukuatları sadece bunlarla sınırlı değil. Trabzonspor'un, iki bin on dokuz iki bin yirmi sezonunda yirmi altıncı haftada Başakşehir'i konuk ettiği müsabakada yine V A R'ın başında olan Kalkavan, hakem yorumcularının yüzde yüz penaltı şeklinde yorumladığı pozisyonda devreye girmeyerek Bordo Mavili ekibin şampiyonluk yarışında ağır bir yara almasına neden olmuştu. Yine Trabzonspor'un iki bin on dört iki bin on beş sezonunda Sivasspor ile karşı karşıya geldiği Türkiye Kupası son on altı turu maçında yine başrolde olan Mete Kalkavan, Bordo Mavililerin yediği golden önce İshak Doğan'a yapılan faulü es geçmişti. Kalkavan, yine aynı maçta Enaramo'nun kırmızı kartlık hareketini sarı kart ile geçiştirmeyi tercih ederken, Trabzonsporlu Salih Dursun'a da tartışmalı bir kırmızı kart vermiş, Bordo Mavililer sahadan üç iki mağlup ayrılarak Türkiye Kupası'ndan elenmişti. Trabzonspor'un, iki bin on yedi iki bin on sekiz sezonunun on sekizinci haftasında Konyaspor'a konuk olduğu mücadeleyi yöneten Mete Kalkavan, seksen üçüncü dakikada Abdülkadir Ömür'ün Skubic ile girdiği ikili mücadelede net penaltıyı vermemiş, yardımcısı ile konuştuktan sonra kararını değiştirmişti. Hakemlik performansı ile sürekli tartışma konusu olan Mete Kalkavan'ın, Trabzonspor'un aleyhine verdiği tartışmalı kararlar sonrası bir süre dinlendirilip kaldığı yerden görevine devam edecek olması, Mete Kalkavan'a kim sahip çıkıyor, arkasındaki güç kim, şeklindeki sorularını da beraberinde getirdi. Trabzonspor, Mete Kalkavan'ın bu zamana dek yönettiği yirmi yedi maçta sadece yedi kez kazanırken sekiz beraberlik ve altı mağlubiyet aldı. Trabzonspor As Başkanı Zeyyat Kafkas, şampiyon olduktan sonra ciddi hatalar yaptık. Bordo Mavili Kulübün As Başkanı Zeyyat Kafkas, Trabzon'da Spor ve Trabzonspor konulu oturuma katıldı. Kafkas, yaptığı açıklamada, şampiyonluk sonrası planlamalarda ciddi hatalar yaptıklarını belirterek, transfer politikamızda bence hatalar yaptık, dedi. Türk Mühendis ve Mimar Odaları Birliği Trabzon İl Koordinasyon Kurulu tarafından düzenlenen Kent Sempozyumu'nun son gününde Karadeniz Teknik Üniversitesi Profesör Doktor Osman Turan Kültür ve Kongre Merkezi'nde, Trabzon'da Spor ve Trabzonspor konulu oturum yapıldı. Oturumda gelen soruları yanıtlayan Zeyyat Kafkas, şampiyon olunan ya da başarı yakalamış kadroların, hemen ertesi sene dağılması ile ilgili soruya, iki bin on iki bin on bir sezonu yedinci şampiyonluk kadromuz devamında belli bir noktaya gelindiğinde hem oyuncuların değişime uğraması zaman zaman doğru bence. Yani her başarıyı yakaladıktan sonra üst düzey bir futbol oynayan takımın mutlaka birkaç oyuncunun değişmesinin doğru olduğunu düşünüyorum. Ama önemli olan takım olabilmek ve bir hedefe yürümek. iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki sezonunda çok iyi bir Trabzonspor ruhu yakalayan bir takımla hocanın önderliğinde bir şampiyonluk yakaladık.
Ondan sonraki planlamamızda ciddi hatalar yaptık. Transfer politikamızda bence hatalar yaptık. Buna hepimiz katılıyoruz. Zaten Sayın Başkan Ertuğrul Doğan'ın bu noktada sorumluluk hissederek başkanlığa çok zor bir tablo olmasına rağmen aday olmasının altında yatan gerçek de bu. Hepimiz sorumluyuz o dönemden. Yanlış planlama yapıldı o dönemde. Fakat o dönemde bu yanlış planlama olmasına rağmen tek tek alınan oyunculara bakıldığı zaman çok yetenekli oyuncular aldık biz. Ortaya Trabzonspor ruhunu yansıtacak bir ekip getiremedik. Dolayısıyla başarılı olamadık. Tekrar bir yapılanmaya döndük, şeklinde konuştu. Yabancı futbolcuların Trabzon'a bakışı ile ilgili de konuşan Zeyyat Kafkas, özellikle Trabzon şehri yabancı futbolcuların maksimum iki yıldan fazla kalmak istemediği bir şehir. Bu şehrin kötülüğünde değil, onların beklentilerini karşılayamamasından kaynaklanıyor bence. Yoksa hepsi çok güzel ağırlanıyor, Trabzonlu oyunculardan ayırt edilmiyorlar hiçbir konuda. Genç oyunculara uzun süreli sözleşmeler yapabiliyoruz, Mendy gibi mesela. Ama belli bir yaşa gelmiş oyunculara iki artı bir yıllık sözleşmelerin dışına hiç çıkmıyoruz. Çünkü iki yıldan fazla bu şehirde hiçbir yabancı oyuncu kalmak istemiyor, diye konuştu. Trabzonspor Başkanı Ertuğrul Doğan'ın başkanlığında üç dört tane ciddi proje üretmeye çalıştıklarını ifade eden Kafkas, üç dört tane ciddi proje üzerinde çalışıyoruz. Bunların bir kısmında taahhüt veriyoruz. Taahhüt verdik hatta. Atıyorum gelecek olan bir virgül üç milyar T L gelirin tamamının borca gitmesi yönünde taahhüt veriyoruz. Bu projelerden bir tanesi, bir ay önce Trabzon Limanı'na talip olduk. Yaptığımız planlamada yıllık dört beş milyon euro arası gelir getirecek bir plan ortaya koyacağız. Orası başka bir devlet kurumuna verilmek üzere iken bu başvuruyu yaptık. Cevap geldi, bir proje yapın ve on gün içinde teslim edin, diye. Biz de altı gün içinde proje yaptık ve verdik, tekrar yazı geldi, beş gün içinde mevcut yat limanı için ne düşündüğünüzü yazın, diye. Yani onlar kalacak mı yoksa mağdur mu olacaklar diye. Biz de, kalacaklar, şeklinde cevap verdik. Dün tekrar yazı geldi, Trabzon Havalimanı'nın yapılması düşünülen projesinden dolayı burayı size vermeyiz, diye yanıt verdiler. Niye bir ay önce bu yazılar yazıldı? Trabzon Havalimanı projesi şehrimizin ihtiyacı olan, olması gereken bir proje. Ama bu dün mü açıklandı? Kararlılığımızı görünce bu yola girdiler. Buna herkes destek olmalı. Burada topyekün birlikte hareket etmemiz lazım. Herkesin bu gibi durumlarda Trabzonspor'a sahip çıkması lazım. Trabzonspor her şeyin üzerindedir. Trabzonspor, Trabzon şehrinin uluslararası bir markasıdır. Trabzonspor'a gelir getirecek bu tür projelerde Trabzonspor'a topyekün destek olunmalı ve ayağa kalkılmalı diye düşünüyorum, açıklamasını yaptı.